Gündem Beşiktaş'tan siyah beyaz ekibe gönül veren kalpleri, siyah beyaz atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Gündemimizde Beşiktaş var. Bakalım Beşiktaş'ın gündeminde neler var? Öncelikli olarak şunu belirteyim. Bir Galatasaray karşılaşmasında Beşiktaş'tan büyük umutlar, beklentiler vardı. Neredeyse Türkiye'nin yüzde yetmişinin Beşiktaş'ta olduğu karşılaşmada sahadan istenilmeyen bir skorla mağlup ayrıldı. Dakika iki ve kalesine golü görüyor ve üstüne üstlük kendi kalesine golünü atıyor ve karşılaşmanın hakemi Halil Umut Meler'e tepkiler dinmiyor. Şimdi Halil Umut Meler'in ilk vukuatı değil, birkaçıncı vukuatı oldu. Karşılaşma öncesinde keşke Beşiktaş mücadelenin hakemine itiraz etseydi vukuatta bir hakemin gelişiyle. Evet, siyah beyazlar kaybetti, kan kaybedip başladı. Umarım burada durur ama şu bir gerçek ki Beşiktaş için mevcut kadrosu yeni sezonda şampiyonluğa oynayacak bir kadro değil. Yetersiz ki kendi sahasında Galatasaray, yani şampiyon adayı bir takıma karşı boyun eğdi. Bu ne demek oluyor? Güçlü takıma karşı Beşiktaş oynayamıyor. Evet, skorları bulabilecek olduğu pozisyonlar var ki her karşılaşmada olur. Beşiktaş da bulmuştu ancak üretemiyor. Sıkıntı burada yatıyor, üretemiyor. Az dişli takımlara karşı boyun eğiyor. Ama Galatasaray oldukça güçlü bir takım ve Beşiktaş'ı o devre arası öncesi transferler yapılmamış olsaydı daha farklı skorlardan bahsedebiliyor olabilirdik. Ama Galatasaray'ın da sıkıntıları çok, sorunları çok ve buna rağmen dolu dizgin gidiyor. Yani bir tık daha üstündeki Galatasaray'ı mevcut kadrosuyla yakalaması oldukça güç olduğunu karşılaşma bizlere göstermiş oldu. Fakat mücadeleden memnun olan veya olmayan taraftarlar olduğunu da gözlemledim. Bilhassa eleştirisel halde bazı futbolcular odak haline geldi. Fakat siyah beyazlarda kaçınılmaz olan bir gerçek varsa o da sezon sonu itibariyle güçlü bir yapı kurmaktır. Aksi takdirde ne transferleri ne de şu andaki yapı onu kurtarabilir. Ve Başkan Hasan Arat ve Yönetim Kurulu göreve geldiğinde bir buçuk yılına geldiği için hani büyük transferlerin altına imza atarak güçlü bir Beşiktaş kuracağından söz ediyordu. Ve Svensson transferinin dışında El Musrati ki büyük bir hayal kırıklığı yaratıyor şu an için. Yani büyük bir futbolcu, fakat dediğimiz gibi hani Beşiktaş'ın Kanadalı futbolcusu Atiba var ya, onu olacak, onun yerini dolduracak dediğimiz Musrati'den pek bir varlık kısa vadede göremedik ama bundan sonra da göremeyecek olduğumuz anlamına gelmesin. İyi bir futbolcu, belli ki zamana ihtiyacı var. Ha, Beşiktaşların beğendiği bir on numara transferi gerçekleşti. Fakat ben oyuncu da yeterli bulmuyorum işin doğrusu. Yaşı genç olabilir ama Süper Lig'de ondan çok daha iyileri var.
Mesela otuz altı yaşındaki Mentes hala on birde yer alıyor ve canla başla mücadele ediyor. Diğer taraftan Szymański, diğer taraftan başka isimlerde sayabilecek olduğumuz futbolcularla yan yana koyduğumuz zaman ben bu ismi tartışırım. Evet, iyi bir on numara olabilir fakat şampiyonluğa oynayacak kadronun on numarası olamayacak gibi geliyor bana. Peki söylemler erken gibi diyeceksiniz ama tabii ki oyuncu zaman içinde oturabilir veya bir çıkış yakalayabilir, sizleri mutlu edecek performans gösterebilir. Sadece şu andaki performansını yeterli bulmadım. Daha doğrusu Süper Lig için yeterli ama şunu söyleyebiliriz ki zirvede olan takımlara baktığınız zaman onların elindeki futbolcuları da göz diktiğiniz zaman yetersiz olacağından söz edebiliriz. Ve bu arada Talisca ile ilgili bir gelişme var. Daha önce de bahsetmiştim. Fenerbahçe ile görüşüyor. Galatasaray devreye girmeye hazırlanıyor derken eleştirileri şu şekilde yapabilirsiniz. Beşiktaş arzuluyor fakat para konusunda oldukça güç durumda olduğundan dolayı Talisca'nın bütçesine ayıracak rakamı olmadığı için transferde geride kalıyor. Ha diyeceksiniz ki Talisca ne alaka? Evet, geçen sezon başı olmadı. Devre arası bir ihtimal denilmişti. Fakat sonuna doğru şöyle bir gelişme oldu. Talisca Arabistan basına vermiş olduğu demeçte aynı şekilde Brezilya basınına da düşmüştü. Sezon sonu Arabistan'dan ayrılma kararı aldı. Bakın, takımından değil Arabistan'dan ayrılma kararı aldı. Yani oyuncu parayı da seven bir isim, kazanacağını kazandı ve bundan sonra artık Avrupa'da bir takımda forma giymek istiyor. Demek ki neden Türkiye olmasın? Fakat yine de parasal konularda hassasiyetini koruyor. Futbolcuyla Fenerbahçe'nin dirsek teması halinde olduğunu öğrendim ve şu anda Dzeko'ya dört nokta üç milyon avro veren Fenerbahçe daha üst rakamlarda Talisca'yı kadrosuna katmanın derdine düşmüş durumda. Bunun mücadelesini veriyor. Plase olarak Galatasaray'da Fenerbahçe'yle bir yarış içine gireceği gelen haberler arasında oldu. Şimdi biz futbol adamları yirmi beş yılı aşkın bir süredir futbol konuştuğumuzdan ve sektörün içinde olduğumuzdan ötürü bizim kulağımıza gelenle sizin kulağınıza gelenler arasında çok daha farklı şeyler var arkadaşlar. Çünkü camianın içindeyiz ve camialardan bize gelen bilgiler oluyor. Hani şöyle söyleyeyim, bir sokak kültürü başka bir şey. Ancak futbolun içinde, mesleğin içinde olan kişiler bilgileri alabilecek olduğu çok kanallar olur. Ki futbolun da dedikodusu olur aynı şekilde. Olabilecek olanların da magazini konuşulur arkadaşlar. Böyle söyleyelim. Ama siyah beyazlar şu andan itibaren tıpkı Trabzonspor gibi sezon sonuna müthiş bir hazırlık yapıyor. Niye Trabzonspor dedim? Çünkü üçüncülük için ve aynı şekilde Ziraat Türkiye Kupası için mücadele eden iki takım olduğundan ötürü menajerlerin en çok kapısında yatıp kalktığı takımlardan bir tanesi haline geldi. Temel sebebi de yeterli transfer yapmamış olmalarından ötürü. Ha, Beşiktaş dört transfer yaptı.
Daha fazla futbolcu gönderdi. Sezon sonu ayrılıklar olacak, olmak zorunda ve ötesinde yeni transferlerle beraber ayağa kalkmak isteyecek ve bunun için de mücadelesine erken başladı. Boşu boşuna hani sportif direktör olsun, genel kaptan diyorum ben kendisine, başkan veya onun yardımcısı, sözcüsü Feyyazuçar göreve gelmedi. Yani bu ekip boşuna kurulmadı. Aynı şekilde Santos'u da ekleyebiliriz. Ki Santos ikinci derbisinde ilk mağlubiyetini almış oldu. Beşiktaş Galatasaray karşısında bu sezon bir varlık gösteremedi. Ya ilk karşılaşma ve ikinci karşılaşmadan da mağlup ayrıldı. Haliyle yeni sezon öncesi de öncelikli olarak Ziraat Türkiye Kupası'nı müzesine götürmek isteği var. Yine de ben Galatasaray bu konuda Beşiktaş'ı daha şanslı buluyorum diyeceğim ama tabii ki rakipleri Galatasaray ve Fenerbahçe olmadığından dolayı ve bir transfer bir başka transferi getirecek. Birçok haber yurt dışı tarafından, menajerler tarafından servis edilecek. Bizler de sizlere aktarmaya çalışacağız ve bu isimlerden bir tanesi son olarak Yunanistan basını servis ettiği haber arkadaşlar. Devre arasında Beşiktaş'ta oldu olacak, Beşiktaş'ta oldu olacak dediğimiz ve Bakasetas'ın, hani Trabzonspor'un eski on numarası, ona ilgi olduğunu ve Beşiktaş kurmaylarının Bakasetas'ın durumunu sorduğu yönünde bir habere yer verdiler. Olur olmaz noktasında bir netlik kazanmış olan transfer değil ama iki yerli isimle görüşmelerini sürdürüyor. Bu isimlerden bir tanesi Galatasaray'ın da listesinde olan Berkay Yılmaz, sol bek futbolcu ve ötesinde bir de ofansın sağında yer alan ve aynı şekilde santrafor oynayan da Eren Dinkçi arkadaşlar ki önemli bir futbolcu. Galatasaray çok zorladı, alamadı. Fakat Beşiktaş da şansını bu konuda deneyecek. Güncel piyasa değeri altı milyon euro olan bir isimden bahsediyorum. yirmi iki yaşında kaldı ki Berkay Yılmaz on dokuz yaşında ve U on dokuz milli takım formasını giyiyor. Eren Dinkçi de Almanya U yirmi milli takımının formasını giymiş olan önemli bir isim. Hırslı bir futbolcu, bunu belirteyim. Yani mücadeleci bir futbolcu. Galatasaray videosu da yaptığımda da ifade etmiştim. Yalan söylemeyeceğim. Çünkü oyuncunun noktasında sarı kırmızılar oldukça iştahlı ve Saldana transferi de var ki hani bakıyorsunuz bir tarafta Galatasaray'ın ilgilendiği, diğer tarafta Fenerbahçe'nin söz kestiği iddia edilen santrafor Saldana ile ilgili Beşiktaş'ın girişimleri başladı. Şimdi nasıl bu oluyor? Bunu sorabilirsiniz. Çünkü menajerler bir futbolcuyu tek bir takıma önermezler. Daha çok piyasayı kızıştırmak ki yabancısı olmadığımız bir durum. Farklı farklı takımlara, büyük takımlara da önerirler. Şimdi hem Galatasaray'ın hem Fenerbahçe'nin listesinde olan bazı isimleri Beşiktaş'a da önerdiler ve Beşiktaş da onlarla ilgili araştırmalara koyulmuş durumda. Yani sizlere şimdi dört isimden bahsettim. Fakat bu dört ismin yani Bakasetas'ı ayrı bir kenara koyuyorum. Diğer isimler için ki yerleşme harekette artık elzem hali geldi. Çünkü Gelecek sezon on iki yabancıyla oynanılacak olan bir lig olacak. Tabii ki büyük kulüpler bastırıp da T F F'yi bu kararından geri adım attırmadığı sürece siyah beyazlarda yerli isimleri üzerinde yoğunlaşması gerekiyor ve bu noktada bazı çalışmalara erkenden koyulduğundan söz ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.